Evet. <clears throat> Merhaba gençler. Hepinize iyi günler. E, trigonometri on birinci sınıfın konusudur biliyorsunuz. Ama bu trigonometrinin bir kısmı on ikinci sınıfa alınmış durumda. E, son öğretim programına göre. on ikinci sınıfında e, anlatılacak olan kısım toplam fark formülleri, yarım açı formülleri, bir de trigonometrik denklemler e, kısmı. Ve buradan arkadaşlar her yıl e, iki ya da üç tane soru gelmekte. <clears throat> Konumuzun adından da anlaşılacağı üzere toplam fark formülleri. Bu formüllerin normalde çıkarılışı var arkadaşlar. Bu çıkarılışlarıyla zaman kaybetmeyeceğim. Siz arkadaşlar bu formülleri oturacaksınız, ezberleyeceksiniz. Yani nereye ezberleyeceksiniz? Ders çalışma masanızın vesaire oralara bir yerlere işte not alın ve formüllere bakarak soruları çözün. Sizin ezberleyeceğiniz formüller yukarıda mevcut arkadaşlar. Bunu ezberlemeyenize gerek yok. Neyi? Kotanjantın A artı B ve A eksi B açılımlarını ezberlemenize gerek yok. Neyi ezberleyeceksiniz? İki tane sinüs, iki tane kosinüs, iki tane de tanjant olmak üzere formüllerimiz var. Daha çok ÖSYM'de şu ikisinden çok gelmiş. Tanjant A artı B ve tanjant A eksi B'nin açılımlarından çok gelmiş. Lütfen bu formülleri isterseniz şu anda defterinize bir kenarda not alarak yazın. Ondan sonra soru çözümüne zaten geçeceğiz. <clears throat> Evet. Hemen ilk başta sorumuza baktığınız zaman arkadaşlar. Yani bunun için ekstrem bir işleme falan gerek yok. Direkt formülü sormuş adam. Görüyorsunuz. Neyin açılımı bu arkadaşlar? Sinüs yüz yirmi üç eksi otuz üçün açılımı. Bu da sinüs doksan yapar arkadaşlar. Sinüs doksan da biliyorsunuz ki birdir. Doğru seçenek C. Evet. Soruları bu şekilde çözeceğiz. Formül gördüğünüz gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Burada gene dediğim gibi bir işlem yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Şu formüle bakarsa bu neyin açılımı? Formüllerden bakacaksın, bulacaksın. Kos kos eksi sin sin. Bu kosinüs pi bölü iki artı iki pi bölü pi bölü dokuz pardon. iki pi bölü dokuzun açılımıdır arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada yalnız bir şeye dikkat edeceksiniz. Kosinüste işaretler arkadaşlar zıt oluyor. Eğer arada artı varsa açılımda eksi oluyor. Arada eksi varsa açılımda artı oluyor. Burayı acaba hatalı mı yazdı hoca diye kafanıza takılmasın. Kesinlikle bir hata yok. Buna dikkat edin. Heh, burayı devam edelim. Kosinüs pi bölü dokuz ile iki pi bölü dokuz toplarsak üç pi bölü dokuz yani sadeleştirdiğimiz zaman pi bölü üç yapar. Pi bölü üçte arkadaşlar biliyorsunuz pi dediğim şey nedir? yüz seksen derecedir. yüz seksen üçe bölerseniz altmış derece yapar. Kosinüs altmış da arkadaşlar bir bölü ikidir. Doğru seçeneğimiz buradan C'dir deriz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani iki soru çözdük. İkisi de neydi arkadaşlar? Tamamen formül bilgisi. Hiçbir şey yaptık mı? Hayır. Şimdi arkadaşlar kotanjant y eksi bir ise tanjant y neye eşittir? Bunun eksi birin çarpmaya göre tersi de eksi birdir zaten. Dolayısıyla tanjant y de eksi birdir. Benden neyi soruyor vatandaş? Tanjant x artı y'yi soruyor. Bunun açılımını hemen yazalım hatırlatmak için. Tan x artı tan y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y diyoruz arkadaşlar. Okey. Şimdi tanjant x zaten soruda veriliyor iki. Tanjant y'yi de ben buldum eksi bir. bir eksi iki ile eksi biri çarpıyorum. Yukarısı ne yaptı? bir yaptı. Aşağısı da şurada eksi iki ile eksi birin çarpımına dikkat edin. Artı iki yapacak. Bir daha üç. Doğru seçenek C diyoruz arkadaşlar. Yani sorular bu şekilde arkadaşlar. Formülleri ezberle, koy yerine gitsin. Hiçbir şey yok. <clears throat> Evet, devam edelim. Şimdi şekilli sorular daha çok geliyor arkadaşlar. Şekilli sorularda beşinci örneğimizde olduğu gibi şuradan ben bir dikdörtgene tamamlıyorum arkadaşlar bunu. A, B, C, buraya da E diyelim. A, B, C, E dikdörtgen oldu bakın. Dikdörtgenin kısa kenarı altı ise A, E de altıdır. A, B on iki ise C, E de on iki olacak. Buraya ne kalır? altı. Bu tarz sorularda şunu yapıyorum arkadaşlar. Şuraya X diyorum. Bakın dikkat edin. Şuraya Y diyorum. Şurada dedim E D A açısına X diyorum. D C A açısına da Y diyorum. Bir üçgende arkadaşlar hangi üçgen? Şu üçgene bakın dikkat edin. Bu üçgende arkadaşlar iki tane iç açı yani alfa ile y'nin toplamı kendisine akraba olmayan bir dış açı eşit mi x'e? Alfa ile y'nin toplamı x eşit. Doğru mudur? Evet. Alfa buradan arkadaşlar x eksi y eşittir. Adam benden tanjant alfayı soruyor. Hemen formülümüzü yazıyorum. Tan x eksi tan y bir artı tan x çarpı tan y diyoruz. Tanjant x'i bakın ne olduğunu görüyorsunuz. Karşı altı, komşu altı. altı bölü altı bir. Tanjant y'ye bakıyorum. Karşımız altı, komşumuz on iki. Buradan da arkadaşlar altı bölü on iki nedir? bir bölü ikidir. Geçiyorum. Ee, aşağıda bir, şurayı sileyim bir saniye. Yanlışlıkla kalem işi yaptık galiba. Evet. Heh. Şimdi gençler Tamam. bir artı tanjant x birdi. Tanjant y de bir bölü iki idi. Düzenlediğim zaman yukarısı bir bölü iki, aşağısı üç bölü iki. İkiler sadeleşti. Cevabımız nedir arkadaşlar? bir bölü üç. Doğru seçenek A diyoruz. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi tamamen formül bilgisi gençler. Yine bir soru var. Ee, şuranın, şu bak, şu küçük açı var ya, D A C açısı. Bu açının bizden tanjantını soruyor. Ben buraya alfa diyorum. Şu açıya x diyorum. Şu açıya y diyorum arkadaşlar. Bu açılara dikkat ederseniz alfa açısıyla y açısının toplamı, ölçüsünün toplamı x açısının ölçüsüne eşit değil midir? Buradan alfa arkadaşlar x eksi y'dir. Bizden de zaten tanjant alfayı soruyor. Yerine tanjant x eksi y'yi de bulsak olur. Formülü bir daha bir daha yazmıyorum. Tanjant x'in değerini söyleyin hemen bana. dört bölü üç. Tanjant y'yi söyleyin. dört bölü beş. bir artı dört bölü üç çarpı dört bölü beş. Formülü direkt yerine yazdım. Yukarısı payda eşitlediğim zaman burayı beş ile burayı üç ile yirmiden on iki çıktı. sekiz bölü on beş yapar. Aşağısı on beş ile on altıyı toplarsam otuz bir bölü on beş yapar. on beşler sadeleştiğinde arkadaşlar cevabımız sekiz bölü otuz bir. Doğru cevap D seçeneği. Evet, bir tane daha soru çözelim. <clears throat> Şimdi bu soruda arkadaşlar biraz zorlanabiliyor. Evet, doğrudur. Şimdi e, F D A F'ye eşit. A F'nin üç katına eşitmiş. Yani ben şuraya direkt bir diyorum. Buraya üç diyorum. Bu bir kare ise burası dört. Burada dört. Şurası da eşitmiş arkadaşlar. Demek ki ikiye iki bölünüyor burası da. Paylaşıyor yani. Şimdi ben şu açıya x diyorum. Şuraya y diyorum. <clears throat> Ben şimdi tanjant x ile y'yi bulsam toplamını. Tanjant x nedir? bir bölü dört. Artı tanjant y nedir? iki bölü dört. Bölü bir eksi bir bölü dört çarpı iki bölü dört. Düzenlediğimiz zaman yukarısı üç bölü dört. Aşağısı da on dört bölü dört oldu arkadaşlar. <clears throat> Pardon, on dört bölü on altı oldu. Düzeltiyorum. Buradan payda eşitleyip bir ya da birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpalım, düzenleyelim. kırk sekiz bölü elli altı. Burayı da sekiz ile sadeleştirirsek arkadaşlar altı bölü yedi olur. Yalnız dikkat ediyorsanız birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan bahsediyoruz değil mi? Burası doksan derece. Yani biz x artı y'nin tanjantını bulmak demek Kotanjant teta'yı bulmak demek. Halbuki bizden neyi istiyor? Bakın tanjant teta'yı istiyor. O halde cevabımız ne olacak? Tanjant teta'yı bul diyorsa bize bunu ters çevireceğiz arkadaşlar. yedi bölü altı C seçeneği doğru cevabımız diyoruz. Devam edelim. Nasıl? Herhalde hızlı gitmiyoruz arkadaşlar. Gelelim zor bir soruya arkadaşlar. Çünkü bu tarz sorularda arkadaşlar kök üç gördüğünüz yere ne yazacaksınız derseniz tanjant altmış. Bakın hiç düşünmeden tanjant altmışı buraya yazacağız. Tanjant altmış ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Dursun ya da hiçbir şey yapmayalım. Tanjant altmış bölü sin kırk artı bir bölü kos kırk. Payda eşitleyelim. Kosinüs kırk ile burayı arkadaşlar. Burayı da sinüs kırk ile payda eşitleyelim. Yukarısı ne oluyor arkadaşlar bakın. Tanjant altmış çarpı kosinüs kırk artı bir ile de sinüs kırkı çarparsam sinüs kırk olur. Ortak paydamız sinüs kırk çarpı kosinüs kırk oldu. Evet, devam ediyoruz. Şuradan aşağıdan devam edelim. Tanjant altmış malumunuz sinüs altmış bölü kosinüs altmış olacak. Çarpı kosinüs kırk var burada. Artı buradaysa sinüs kırk. Dikkat ederseniz aynısını yazıyorum. Sadece tanjant altmışı sinüs bölü kosinüs diye yazmış oldum. Şimdi aşağıda sin kırk çarpı kos kırk var. Yalnız burada <clears throat> bir ilerideki konumuzun aslında e, bilgisi var burada. Henüz daha anlatılmayan. Şu aşağı kısımda ne var arkadaşlar? Yarım açı formülleri. Bundan sonraki dersimizde anlatacağız. iki ile çarpıp ikiye bölüyorum orayı. iki tane sinüs kırk çarpı kosinüs kırk bölü iki diyorum. Yukarıda da payda eşitliyorum. Kosinüs altmış ile sin kırkı çarpıyorum. Sin altmış çarpı kosinüs kırk artı sinüs kırk çarpı kosinüs altmış. Ortak paydası ne yukarının arkadaşlar? Kosinüs altmış. Ana kesir çizgimiz şurası arkadaşlar. Onu unutmayalım. Devam ediyorum aşağıdan. Yukarısı neyin açılımı arkadaşlar? Şurada bir açılım var bakın dikkat ederseniz. Sinüs altmış artı kırk yani yüzün açılımı arkadaşlar. Peki paydamızda ne var arkadaşlar? Kosinüs altmış var. Şurası da yarım açı formülünden daha henüz görmediniz ama şimdiden ben size gene bunu söyleyeyim. Sinüs seksenin açılımı bu. Sin seksen bölü ikimiz var. Şimdi birinciyi aynen yazıyorum arkadaşlar. Sinüs yüz bölü sinüs şey kosinüs altmış arkadaşlar bir bölü ikidir zaten.
Çarpı sinüs seksen, ters çeviriyorum bunu. iki bölü sinüs seksen diyorum. Arkadaşlar birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan sinüs değerleri birbirine eşittir ve bunların oranı birdir. Dolayısıyla cevabımız iki bölü bir bölü ikiden, burada bir gelecek çünkü bir tane. Bu önemsiz, çarpmada etkisiz biliyorsunuz. Doğru seçenek arkadaşlar buradan B seçeneği olacaktır diyoruz. Evet. <clears throat> Güzel bir soru. Ee, zor gibi gözükmekle beraber aslında çok bir zorluğu yok. Eşitliğin her iki tarafın gençler karesini alalım şöyle. Aşağının da iki, iki eşitliğin de aynı şekilde karelerini alarak hareket edeceğiz. Sonra da bunları ne yapacağız? Taraf tarafa toplayacağız. Standart bir soru tipi aslında. Birinci eşitliğimiz, ikinci eşitliğimiz diyelim. Birinci eşitliğimizde parantez karesi nasıl alınır? Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eşittir. bir bölü üçün karesi nedir gençler? bir bölü üç. Evet, ikinci eşitliğimize geliyoruz. Hemen her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi kosinüs kare B. İkincinin karesi sinüs kare A. Arada eksi olduğu için dikkat edin. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı da arkadaşlar sin A çarpı cos B olmuş olacak. O da bir bölü iki, kök ikinin karesi de bir bölü ikidir. Şimdi bunları taraf tarafa topluyorum. Şurayı toplarsam arkadaşlar beş bölü altı yapar eşitliğin sağ tarafı. Burada ise dikkat edin. Şunun toplamını biz hepiniz hatırlıyorsunuz. Neye eşittir? bire. Peki şurayı hatırladınız mı? Sin kare B artı cos kare B. Evet, orayı da hatırladınız. bire. Şurayı da iki para, hatta iki demeyelim. E, düzeltiyorum. Direkt sonuca ulaşalım. Eksi iki parantezini alalım arkadaşlar. Ne kalır? Sin A çarpı cos B. Şimdi eksi parantezini aldığım için bunun önü eksi olacak. Cos A çarpı sin B olmuş olacak. bir, bir daha iki, eksi iki parantezinde. Şurası arkadaşlar işte bizden istenen sinüs A eksi B'nin açılımıdır. Tamam mı? Buradan sinüs A eksi B'yi yalnız başına bırakırsak arkadaşlar yedi bölü ne yapar? on iki yapar. Doğru seçeneğimiz E diyoruz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Burada biraz duralım. Biraz da üniversite sınavı sorularını çözelim arkadaşlar.
Şimdi A B C açısının tanjantını soruyor. Bu şekil birim kareler üzerine çizilmiş. Dikkat edin. Evet, şu küçük açı kısmı, şu kısmına A diyeyim. Şuraya B diyeyim. Bizden istediği açı aslında ne oldu arkadaşlar? A artı B oldu. Bakın gördünüz mü? Ya da oraya şeklin biraz küçük olduğu için karalamayalım. Şöyle yapalım. Şuraya A diyelim. Şuraya da B diyelim. Aslında benden tanjant A artı B'yi soruyor. Tanjant A'yı ve tanjant B'yi önce biz bir bulalım. Bakın tanjant A'yı nasıl buluruz? Bak. Şurada bir dik üçgen oluşturdum. Gördünüz mü? Karşımız bir, iki, üç. Komşumuz bir, iki, üç, dört, beş. Yani üç bölü beş. Tanjant B'yi de şuradan dik üçgen oluşturuyorum bakın. Şurada bir dik üçgen oluştu mu? Evet. Karşımız bir, iki, üç. Komşumuz bir, iki, üç. Yani üç bölü üç, bir. Bizden neyi soruyordu gençler? Tanjant A artı B'yi. O da tan A artı tan B bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant B'dir diyoruz. Yerlerine yazdığımız zaman buradan arkadaşlar yukarısı sekiz bölü beş, aşağısı iki bölü beş. beşler sadeleşir. sekiz bölü iki, dört. Doğru cevap seçeneği D'dir. Bakın iki bin on bir L Y S sorusuymuş arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi bir tane de iki bin on iki L Y S sorumuz var. Ona bakalım. Şimdi arkadaşlar bu soruları şöyle çözerseniz daha zevk alırsınız. Şuraya A deyin. Bakın C'nin şu kısmına da B deyin. A E B açısına A, A C B açısına da B dediğimiz zaman bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine akraba olmayan bir dış açıya eşittir diyoruz. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan ne eşitmiş? Bir dış açıya. Bizden neyi soruyordu? Tanjant x'i. Tanjant x yerine biz tanjant a eksi b'yi bulmamız da yeterlidir. Tanjant a'ya bakın. Şurası kare olduğu için burası on ikidir arkadaşlar. Her taraf zaten on iki malumunuz. Tanjant A şu A E B üçgenine bakarsanız on iki bölü beş yapar. Eksi, arada eksi var çünkü. Tanjant B zaten kırk beş derece olduğundan birdir. Ya da beş bölü beş yazın daha güzel olur. Çünkü bir yazarsanız payda eşitlemeyle uğraşmayın. Bölü bir artı on iki bölü beş çarp. Burada bir yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. beş bölü beş zaten sıkıntılı bir şey değil orada. Yukarısı yedi bölü beş. Aşağısı on yedi bölü beş. Buradan gerekli sadeleştirmeyi yapıyoruz. yedi bölü on yedi oluyor. Anlamayan yoktur umarım. Doğru seçenek E arkadaşlar. Geçiyoruz. Bir başka soruya arkadaşlar. <clears throat> Kıymetli arkadaşlar, bu da iki bin on altı L Y S sorusu.
Deminki soru çözdüğümüz sorunun aynısını çözeceğiz. Karede B C kenarı altı ise buranın da altı olması için buraya üç kalır. Burası da malumunuz altı zaten. Şurada iki. Her yeri yazdık. Şimdi ben ne yapacağım bakın dikkat edin. Şu minik açıya A diyorum. Şuraya da B diyorum. Bakın. F açısına A, A açısına B dedim. Peki gene aynı şekilde iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşit değil mi? A ile B'nin toplamı X eşit değil mi? Evet. Buradan bizden kotanjantı soruyor ama bakın. Biz kotanjantı ezberlemedik ama biz tanjantı biliyoruz. Tanjant A artı B'yi buluruz. Bulduğumuz sonuçta en sonunda çarpmaya göre tersini çıkarırız. Tanjant A'yı bana söyler misiniz? A, B, F üçgeninde. iki değil mi? Tanjant B'de dört bölü altıdan iki bölü üç. bir eksi bir de bunları çarpıyoruz. Formül icabı. Ee, sekiz bölü üç yukarısı aşağısı ise arkadaşlar eksi bir bölü üç. üçler gider. Cevap burada ne çıktı? Eksi sekiz. Ama dikkat ettiyseniz cevaplarda eksi sekiz yok. Niye? Çünkü benden kotanjantı soruyor. Kotanjant e, x bunun çarpmaya göre tersidir arkadaşlar. Çünkü doğru cevabımız Denizli seçeneği. Tekrar şurada bir hatırlatma yapalım. Tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı bir diye. Kotanjant x istiyorsa biz bir bölü tanjant x'i bulmamız yeterlidir. E, tanjant x'i de orada malumunuz eksi sekiz bulmuştuk. Cevabımız ondan dolayı D seçeneğidir diyoruz bu soruda. Evet. <clears throat> Bir tane daha soru çözelim. Yeter diye düşünüyorum. Çünkü çok da zor bir konu değil. Gördüğünüz gibi formüllerle gittiğimiz bir soru. iki bin on yedi arkadaşlar tarihin e, bu Ö S S, Ö Y S kısmında, L Y S vesaire o kısımların en zor sınavıdır. iki bin on yedi L Y S. Bu da o sorulardan bir tanesi ama çok da zor değil gördüğünüz gibi. Bu, bu konuda zorlayamazlar çünkü bildiğiniz zaman yapamama şansınız sıfır. Şuradan bir e, dik çizdim arkadaşlar. F'den B C'ye. Malumunuz burası altı ise burası da altıdır arkadaşlar. Şurası üç ise burası da üçtür. A B on iki ise şurasının da on iki olması için buraya ne kalır? altı. Şimdi ben şuradaki açıya gene A diyorum. Şuradaki minik açıya da B diyorum. X açısı aslında A artı B değil mi? Evet. Ben tanjant A artı B'yi bulmam yeterli bana. Tanjant A nedir arkadaşlar?
Bakın karşı altı, komşu altı. altı bölü altı bir. Tanjant B karşı üç, komşu altı. Yani bir bölü iki. bir eksi bir çarpı bir bölü ikiden düzenlediğimiz zaman gençler yukarısı üç bölü iki, aşağısı bir bölü iki yapar. Sadeleştiriyorum. Ne çıktı? üç. Ben neyi buldum? Tanjant x'i buldum üç diye. Ama benden neyi sormuş adam? Kotanjant x'i. Ne yapacağım? bir bölü üç diye cevabı alacağım. Yani cevap B seçeneği arkadaşlar. Görüyorsunuz bir şey yok arkadaşlar. Ee, tabii ki anlamadığınız şeyler olursa yine şey yaparız, çözeriz. Soruda çözümü de yapacağız ilerleyen zamanda trigonometri ile ilgili. Ama toplam farktan emin olun. Soru tiplerinin esas temel soruları ben buraya yazdım. Ee, on iki on üç tane soru da çözdük. Fazla da değil ama daha da çok soru çözebiliriz. Siz bu konuyu bir tekrar edip o formülleri bir ezberleyip ders çalışma masanızın yanına koyun. Arkasından da seksen adet soru çözün bak bu konuyla ilgili. Bakın yüz elli falan demiyorum. seksen adet. Ondan sonra bu konuyu halletmiş olacaksınız. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.